Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yay burçları Temmuz ayı tarot açılımı arkadaşlar. Bakalım yay burçların Temmuz ayında neler bekliyor. Her zamanki gibi yay burçlarımızı Temmuz'da neler bekliyor. Arkadaşlar değnek kralı, denge kartı. Arkadaşlar yay burcu çalışkan burçtur. Dünya kartı, cıvıl cıvılsınız ama hızlı kırılganlık var sizde arkadaşlar. Sizi kıranlar da hızlı böyle affeden bir tarafınız yoktur arkadaşlar. Bakıyorsunuz yani artık bu beni dengeli bir arkadaş olur mu? Nasıl biri? İster aşk konusu ister şey iş konusu olsun, kalbiniz kırıldığı zaman yani affetemiyorsunuz, unutamadığınız çıkmış arkadaşlar. Bir başlangıç, bir işinizde bir yükselme arkadaşlar. Belki para artışı olabilir. Kutlamanız var yaylar. Yıldız kartı. Oh. Yeni iş başlangıçlar, konuşma kartı arkadaşlar. Bir dengeli bir iş başlangıcı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızda sizi kalbinizi kıran, artık böyle süzgeçten geçiriyorsunuz dostunuzu, düşmanınızı. Yay burçları bu ay temizlik yapıyorsunuz herhalde. Yani dost düşmanınızı ayırmış oldunuz. Yani bir şeyler yaşadığınız gözüküyor. Canlarım, abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kısa video çekiyorum ki beğenip yorum yapmayı unutmayın canlar.